Ne haber? Merhaba arkadaşlar. İyi misiniz? Ben bomba gibiyim sevgili arkadaşlar. Sizler mutlu oldunuz mu? Ben de mutlu oluyorum. Bunu bilin arkadaşlar. Nacizane ben yorumlar benden, takdir sizden arkadaşlar. Şifalanmanız adına yaptığım yorumlarla takdir sizlere bırakıyorum. Ve yine yeni bir kolektifle daha geldim arkadaşlar. Bir kahve, pardon kahve diyorum. Bir tarot açılımı daha arkadaşlar. Güzel bir tarot açılımı. Ne diyelim biliyor musunuz arkadaşlar? Ben ve üçüncü şahıslar. Ben ve üçüncü şahıslar. Kartlar dağılıyor. Güzel bol bol haberler var. Bak bu dağılan kartların hepsini alacağım arkadaşım. Çünkü o kadar dağıldı ki öfke çalıştırıyor. Üçüncü şahıslar öfke çalıştırıyor sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun. Öfkesinin celallenmesinin nedeni ise kıskançlık diyor. Hakkı olmayan bir şeyi senden almış bu insan arkadaşım. Bak üçüncü şahıslar hakkı olmayan bir şeye aleni olarak cerben, hile ve yalanla senin elinden almaya ve seni zarara sokmaya çalışmış sevgili arkadaşlar. Bu vakit üçlü bir vakit olabilir. Üçün, ayın 3'ü 13 olabilir, 3 sene olabilir. Yani üçlü bir zaman dilimi olabilir. Ve dolayısıyla bu insan aradaki üçüncü insanlar büyük bir karma içerisinde. Bakın karma kartı geldi. Arkadaşım büyük bir karma içerisinde, bu karmanın içinden de çıkamıyor. Neden çıkamıyor biliyor musun? Karma, geçmişteki karmalar şu anki hayatına maalesef ki yansıyor sevgili arkadaşlar. Ve bu karmaların en büyük nedenleri bedensel bir sağlık sıkıntısı var. Ve bir de birden fazla ilişki diyor arkadaşlar. Yani benim garipsediğim yani birden fazla ilişki ya birden fazla farklı farklı insanlarla bir birlikteliği var. Bunlar yüze çıkacak. Ya da bir aldatma var. Yani bir tuhaflık var bu üçüncü şahısların içerisinde arkadaşım. Bunlar da gün yüzüne çıkacak arkadaşlar diyor. Değişik, enteresan çıkmış. Zannediyor ki, bak sevgili arkadaşım, zannediyor ki bu insan, üçüncü şahıslar, ben atımı koşturuyorum, her şekilde kılıfına uyduruyorum diyor ve etrafındaki olan insanları siz de dahil olmak üzere aptal yerine koyduğunu görüyor. Yani Kendini çok akıllı zannediyor arkadaşlar. Anladınız mı? Sıkıntı burada. Yani ben dünyanın en mükemmel insanıyım ve en zeki benim diyor. Etrafındaki bütün insanları çakal ve aptal olarak değerlendiriyor. Ve bundan dolayı sizin de ve çevresindeki insanların da aklıyla oynuyor arkadaşlar. Aklıyla oynuyor ve bu aklıyla oynadığı şeylerde herkesi kandırdığını zannediyor ama yanılıyor. Çünkü hiç kimse ona kanmıyor. Hiç kimse onun bak hiç kimse onun neler yaptığını adı gibi biliyor ve sadece bak bu insanda sadece ne var biliyor musun? Büyük bir yalnızlık var. Bak etrafındaki insanlar asla ve asla yani şu benim dostum deyip oturabilecek bir insanı, bir bardak çay içebilecek bir samimi arkadaşı, eşi, dostu ve yemin ederim ailesi bile yok arkadaşlar. O kadar büyük yalnızlık içerisinde aleni bir şekilde bozuluyor. Yalnızlığa boğuluyor yani. Böyle boğuluyor ve en sonunda akrep gibi bu insan bu yalnızlığıyla, bu girdabıyla, kendi beyniyle kendini zehirleyecek. Hani akrebin ateşi, etrafına ateşi yakarsın da sonunda kendini zehirler ya. Bu öyle olacak arkadaşım. En sonunda bu insan kendini zehirleyecek. Emin olun bundan. Çünkü çevresinde dostu yok ve yine söylüyorum arkadaşım, çok büyük karmaları var. Bu insanın öyle yalanları var, öyle yalanları var ki anlatamam size. Yani size ayak ya yeryüzüne şeytan olarak gelmiş bu ya. Ama ne diyeyim ben? Açtığım kart elimde kalıyor be. Tövbe estağfurullah. Nasıl bir yaratık, nasıl bir insan bu, tövbe ya. Git, psikolojim bozuldu açtıkça ya. Vallahi sinirleniyorum böyle insanlara. Peki bu insandan bana zarar gelir mi diye soralım mı arkadaşlar? Zaten zarar vermiş ama yine de aklında plan var mı? Aklında planları var mı? Ne yapıyor? Ne ediyorlar yani? Benimle ilgili ne? Ben kendimi koruyayım da kim ne yaparsa yapsın yani. Evet diyor, seninle ilgili planları var. Hala hazırda seni silmiş, unutmuş değiller. Çünkü sana karşı bir hırs ve sana karşı bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyorlar diyor. Senin yaşam tarzın, senin yemen, içmen, giyimin, gidişin, gelişin, aldığın nefese kadar kıskandıkları için diyor. Sana zarar vereme potansiyelleri çok yüksek diyor ve takipteler, stoktalar diyor. Çok dikkatli olman gerekiyor diyor. Yani sende de öyle bir özgüven var ki kardeşim yani o kadar öyle özgüven var ki ya ne yapacaklarsa yapsın ben ortaya diyeyim diyen bir eden var ama Kendine güveniyorsun ama ya bu insanoğludur, gene de dikkat et ya. Ben gene de dikkat et derim sana arkadaşım. Ha mutlaka kanunu, tüzüğü var, şeyi var ama hileyle, hurdayla, yalanla belki tuzağa düşürürlerse senin, çünkü iyi niyetli bir insansın ve iyi niyetinden bunu da tecrübe etmen lazım. Daha önce çok büyük tuzaklara düşmüşsünüz arkadaşım. Yani nasıl söyleyeyim sana biliyor musun? Böyle insanlar kendini dövüp hırpalıyor, elini yüzünü didiyor, parçalıyor, bu yaptı diyor. Halbuki sen böyle bakıyorsun. Lan ne oluyor buna? Ne diyor bu lan diyorsun. Yani şuuru bu kadar kaçık insanlar da var arkadaşım. Daha önce tecrübe etmen lazım. Böyle olaylar yaşamışsın ya da bir iftira atmışsın. Üstüne çıkıp ben yapmadım. O söyledi, o geldi, o gitti gibi anlamında çok uyduruk şeyleri var bunun. O yüzden dikkat et arkadaşım. Hali hazırda kesinlikle yani plan ve proje çiziyor bu insan ama fırsatını sen fırsat vermiyorsun. Evet ben kendime güveniyorum diyorsun. Gene de güven, tedbiri al. Takdir Allah'ın olsun sevgili arkadaşım. Peki ben bu pislik insanlardan kurtulabilecek miyim diye soralım mı? En güzeli bunlardan <laughs> kurtulmak. Aa, bak sen ya bulunduğun yerden farklı bir şehre çıkmayı düşünüyorsun. Uzun bir vade değil. Yani belki 3 ay, belki 4 aylık bir zaman dilimi içerisinden sonra ki zaten sen yaşadığın yerdeki insanlarla da çok içli dışlı değilsin. Belli bir çıta var etrafında. O çıtanın dışına çıkmıyorsun. Etrafındaki insanların bağnazlıkları, yabani düşünceleri yüzünden zaten ben kabuğumdan dışarıya çıkmıyorum diyorsun. Ki bu insanlardan da zaten uzağım diyorsun ve sen bulunduğun ortamdan farklı bir şehre giderek yeni bir hayat, yeni bir düzen kuracaksın. Yani o bulunduğun ortamda şu anda beklediğin bir konu var. O konu netleştikten sonra sen tamamen bağları koparacaksın. Ki bak aileyle ilgili de bağlarını koparmışsın. Çünkü koparman gerekiyormuş. Bak karma kart geldi. Gördün mü arkadaşım? Senin aileden gelen karmalarını da tamamen silip yeni bir düzene, yeni bir hayata, yeni bir çizgiye başlıyorsun. Yani bir beklentin var bulunduğun ortamda. O beklentinden de aldıktan sonra veya yaptıktan sonra sen tamamen yeni bir çevre, yeni bir iş, yeni bir hayat der gibi, hani yeni bir aşk, <laughs> yeni bir iş, yeni bir bebek der gibi hayatını tamamen sil baştan sıfırlayarak yepyeni bir hayata gireceksin, geçiş sağlayacaksın. Peki soralım, bu hayırlı mı olacak? Bu şekilde yapmam, uygulamam hayırlı mı olacak diye soralım. Kesinlikle ya. Sen şu anki konfor alanında sessiz sakin bekliyorsun ama bu arada telefon da susmuyor. Özel bakımlar maalesef. Diyorsun ki daha daha sağlıklı bir ortama, evet hayırlı olacak, adım atacaksın. Ve de inan ki o kadar mutlu ve huzurlu olacaksın ki huzurlu mutluluğun yanı sıra kaliteli ve sağlıklı yaşayacaksın.
Bu çok önemli biliyor musun? Kaliteli insanlarla kaliteli, sağlıklı bir hayat yaşayacaksın. Çünkü senin bulunduğun ortam, yaşadığın ortam ve çevre seni taşıyamıyor sevgili arkadaşım. O ortama sen iki gömlek fazla geliyorsun. Anladın mı ne demek istediğimi? O yüzden de zaten çıtanı örmüşsün, çıtanın dışına çıkmıyorsun. En doğru işlemi yapıyorsun. Evet, bugünkü kollektif böyle. Şifa olsun sevgili arkadaşlar. Yorum benden, takdir sizden. Beğenmediyseniz beğeni, paylaşım tuşlarına basın, seviliyorsunuz.